Jige bindirdim valla. Arkadaşlar bugün çok değerli bir misafirim var. Selahattin abi, herkesin tanıdığı Deli Mine kanalının Abdü ile Yasir'in babası. Abi çok güzel evlatlar yetiştirmişsin. Eline emeğine sağlık.
Teşekkür, sağ ol.
Hoş geldin tekneme. Daha önce Selahattin abiyle çok güzel balıklar yakaladık.
Hoş bulduk.
Bugün de kısa bir akşam suyu yapacağız. Nasibimizi arayacağız. Sen çok nasiplisin abi ya.
Ben çok kısmetliyim.
Vallahi hava kararına kadar deneyeceğiz. Büyük balığa deneyeceğiz. Birazcık yapacağız. Biraz yakalayabilirsek canlı yem indireceğiz. Nasibimizi arayacağız.
Rastgele diyelim. Ya nasip.
Eyvallah. Ya nasip. Bize rast gelsin. Arkadaşlar jike bindirdim. Vallahi de jike bindirdim. Çok büyük ama. En az 15 kilo.
Hadi bakalım.
Evet abi oraları. Ah! Ah! Jike bindirdim vallahi. Vallahi halata sokmadan alırsam. Ama çok avantajlı yerdeyim. 100 gram silimcike bindim. Çok büyük balık ama. Belki 20'nin üzeri.
İnşallah inşallah.
Hadi be. Kuzuyu alacağız.
Abi şu orkinos takımını çıkarır mısın oradan sana zahmet? Ön tarafa yatır onu. Uf bu ne büyük be böyle. Of. Of.
Ön tarafa doğru.
Of. Of of of. Of.
Orkinos'a niyet, kuzuya kısmet.
Abi nasıl bindi ama jike?
Hissettin sen ama jike bineceğini.
Getiriyorum ha.
Kanca nerede?
Oh. Çok büyük be. Ulan kendi rekorumu jikle çıkarıyormuşum bir de ne güzel olur ha. Ah. Oh. Oh. Her yerde Allah var o yüzden. Allah nasip ederse alırız. Ama sıkıntılı bir mera.
15-20 metrelerde balık şu an.
Vallahi. Evet.
Şeylere oturma. Of, bayağı büyük çıkmıyor.
Oh.
Hadi Allah'ım. Nasip et bize bu balığı. Nasip et bize bu balığı. Göreceğim herhalde balığı. Getiriyorum. Bayağı yukarı getirdim. Allah'ın izniyle bizim o.
Şu anda kaç metrede?
Az kaldı. Görmek üzereyim balığı.
10 metrede abi.
Bütün sürü de peşin. Of boyuta bak.
Ben görüyorum balığı.
Of.
Çok güzel maşallah maşallah.
Of. Of.
20 kiloya yakın var gibi.
Belki de büyük. Of of of. Bu ne böyle? Bu ne böyle be?
Koçum benim be.
Abi sen ne nasipli adamsın ya.
Ben o abi.
Oha bu ne?
Arkadaşlar balığı görüyorsunuz.
Bu ne böyle?
Çıkmıyor yukarı.
Çek şişti.
Maşallah.
20 üzeri jigle. Antalya'nın son zamanların jig rekoru öyle söyleyeyim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bu. Ah! Hem de jigle be. Kay abi geleyim oraya. Çak çak çak. Hem de jigle be.
Koçum benim be.
Of be of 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 of.
Jiki çıkar jiki.
Ah jiki çıkarmam. O jig dursun. Allah'ım böyle bir şey olamaz. 20 kilo balığı 4 dakikada çıkardım. 4 dakikada çıkardım Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle.
Uf. Of be of. Nasıl balık? Selahattin abimizin nasibine. Böyle bir şey olamaz ya.
Maşallah.
Böyle bir şey olamaz.
100 gramlık.
Nasibe bak ya.
O zaman ava devam.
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 Arkadaşlar jigimiz Savage Gear. Slimino jig 100 gram. Orijinal asistleri. Uf BKK. 2.0 mı 3.0 mı ne Clips. Ve şöyle gösterebilir miyim? Hoppa! Hoppa! Uhuhu! Oh! Allah şükürler olsun.
İlk round. İlk roundda
Oh! İlk roundda knockout.
kuzu knockout.
Çok mutluyum. Sesim kısık. Hastaydım. Dedik öylesine bir gelelim. Bir balık girdi ekranın altına, inanamadım. Direkt jig indirdim. Hiç canlı yemimiz falan yok zaten. Direkt jig indirdim. Abi 10 saniye sonra oltaya bindi ve bu zorlu bir arada bakın hemen çiftliklerin dibinde halatların arasında basa bas dövüştüm biliyorsunuz. Kapalı kalama Allah'ın izniyle nasip oldu. Ama devam. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Kısa bir akşam suyu kaçamağıydı.
Çok keyifli oldu.
Aynen öyle Selahattin abi yine nasibinle geldin ya.
Ben hep öyle kısmetliyim.
Aynen öyle. Daha önce senle yine kötü bir havadaydı. İki büyük kuzu almıştık.
Orkinos almıştık.
Dev yazılılar almıştık. Bu balık benim için çok değerli arkadaşlar. Jigle bindirdim. Ne zamandır deneyeceğim diyordum. Yani artık canlı yeme alıştık. Halbuki bu balıklar jike de vuruyor. Yeter ki doğru aksiyonu ver. Yeter ki takımın uygun olsun. Liderin uygun olsun. Uzun olsun. Nitekim bugün balığı yazdırdık.
10 dakika içinde aldık.
Abi balığı ilk atışımda aldım.
Evet.
Aynen ya, balığı yazdırdık. Daha olta molta atmıyorduk. Elime aldım, attım ve ilk atışta vurdu. Sonra biz zaten fotoğraf faslı maslı balık yürümüş gitmiş. Ama yeter. Bugün Oğuz yok. Biliyorsunuz kameramanımız. Daha doğrusu Oğuz Kaan. Sesim de biraz kısık, kusura bakmayın. Burada kamerada Mali var. Ona çok teşekkür etmek istiyorum. Balığı çekerken biraz pusluymuş. Hakkınızı helal edin. Mercek biraz kirliymiş ama olsun, yine de gayet güzel çekmiş.
Çok keyifli oldu.
Aynen abi. Söz sende.
Kısmet bir dahaya. Bereketli bir av oldu. Rastgele.
Balığı tartmadık arkadaşlar ama 20 kilo civarı gibi görünüyor. Çünkü çok kalın ve boylu bir balık. Tartacağız. Kilosu hiç önemli değil. Benim için çok değerliydi. Şöyle bir yakınlaşır mısın abi?
Takriben 20 kilo.
Aynen öyle. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki jigle bir yakaladığım en büyük kuzu. Daha önce 16 kilo 100 gram yakalamışlığım vardı. 14 kilo, 13 kilo, 12 kilo. Jigle büyük balıklarım vardı. Ama bu en büyüğü oldu Allah'ın izniyle. Daha nicesini tutacağız Allah'ın izniyle. Lütfen arkadaşlar abone olun kanalımıza. Kanalı izleyenlerin %66'sı abone değilmiş. Bunu da istatistiklerden görüyoruz. Tek tuşla abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.